Merhabalar. The Fabric Yarn'ın hazır kitlerinden olan Kendin Yap projesi paketini ben bu şekilde aldım ve içerisinden çıkan malzemelerimizi de birlikte açalım ve bu malzemelerle neler yapacağız videomuzun ilerleyen bölümlerinde göstereceğim arkadaşlar. Bugünkü çalışmamız bu şekilde olacak. Paketimizi birlikte açalım. Paketimizin içeriğinde neler var birlikte bakalım. Şimdi paketimizin içeriğinden çıkan malzemelerimiz: bir adet hazır tabanımız, ahşap tabanımız, bir adet jumbo polyester leke tutmayan ipimiz, 2 adet deri saplarımız ve bir adet de handmade yazan etiketimiz arkadaşlar. Biz bu malzemelerle sunum tepsisi yapacağız. Evet arkadaşlar, hazır kitimizin içeriğindeki malzemelerimiz bunlardı. Şimdi tepsi yapımına başlıyorum ve bunun için de yine örmek için tığ kullanacağım ve tığa ihtiyacım olacak. Bir adet 4 milim, bir adet de 6 milim tığ kullanacağım. İpim dediğim gibi leke tutmayan ip özelliğine sahip. Özellikle bu ipi tercih ettim ben. Ve leke tutmayan ip olduğu için, yani polyester iplerde uçları bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ve sökülme olmasın diye ben bunun ucunu yakıyorum arkadaşlar. Kesinlikle siz de eğer polyester ip, yani makrome veya soft ribbon veya polyester makromeleri kullanıyorsanız kesinlikle uçlarını bu şekilde yakın. Evet, şimdi tepsimizin yapımına başlıyorum arkadaşlar. Benim tabanım iki tarafı da aynı olduğu için istediğim taraftan başlayabilirim. İki tarafta aynı. Şimdi delikleri bu şekilde küçük olduğu için 4 milim tığ kullanacağım ipimi deliklerden geçirmek için. Daha sonraki sıramda, yani bir üst sıraya geçtiğimde 6 milimi kullanacağım. O yüzden 2 adet tığ numarası tercih ettim tepsi yapımında. Çünkü dediğim gibi deliklerim küçük olduğu için 4 milimle ancak geçirebileceğim. Şimdi tepsimi alıyorum, bu şekilde tuttum ve tığımı bu şekilde deliğinden geçiriyorum ve bir tane ipime tığımı doladım ve bu deliklerin içerisinden şimdi örmeye başlıyorum arkadaşlar. Deliğimden bu şekilde geçirdim ve bir tane bu şekilde sık iğne yapıyorum. Şöyle Şimdi arkada bu şekilde ipim vardı. Bunu da şu örerken içerisinde kalması için bu şekilde tutacağım ki daha sonra arkadan geçirmeyi uğraşmayalım. Şimdi bu şekilde sık iğne yapmıştım. Şöyle daha ayrıntılı göstereyim. Daha sonra tığa ipimi dolamıyorum. Sık iğne yapacağım için bu şekilde deliğe batırdım ve arkadan tığıma ipimi geçirerek bu şekilde sık iğne yöntemiyle, hatta bak şu ipim de bu şekilde arada kalıyor ve bunu bu şekilde kaydırıyorum arkadaşlar. Yani bütün sıramı, yani bu deliklerimi bu şekilde sık iğne yaparak işlemimi tamamlayacağım. Tabanım bu şekilde oluşmuş olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben tepsimin taban kısmını bu şekilde sık iğne ile tamamladım, bitirdim. Bütün boşluklara dediğim gibi bir tane sık iğne yaparak tamamlıyoruz. Şimdi bitiş kısmını anlatacağım ve bitiş kısmımın belli olmaması için buradan tığımı geçiriyorum. Yani şurada en başlamış olduğum, başta yapmış olduğum sık iğnenin ikisinin arasına tığımı geçirdim ve bu ipimi de buradan arka tarafa alacağım tığımın yardımıyla. Daha sonra bunu bu şekilde tığımla çekeceğim. Şimdi bunu burada bıraktım. Şurada şu birleştirme yapmış olduğumuz kısmın burasından geçirerek ipimle beraber bu tarafa, ön tarafa alacağım yani. Örmüş olduğum kısma tekrardan ipimi geri getirdim. Çünkü tepsimizin içi burası olacak arkadaşlar. O yüzden buraların bir tık daha böyle düzgün yaparsanız görüntüsü daha da hoş olacaktır. Şimdi ben 4 milim tığımı artık bırakıyorum ve 6 milim tığıma geçiyorum arkadaşlar. Şimdi tepsimizin dediğim gibi iç yüzeyi burası olacağı için kenarına duvar çıkışı yapımı için, yani sepetlerde de genelde bunu yapıyoruz. Kenarına çıkış, yani yukarı çıkışı yapabilmemiz için duvar dediğimiz kısmı oluşturmak için bu şekilde kaydırma yöntemiyle Bütün sıraları geçeceğiz. Sık iğne yapmış olduğumuz şu boşluklara batıyoruz. İpimizi tığımıza doluyoruz ve herhangi bir şekilde ilmek almadan bu şekilde kaydırıyoruz arkadaşlar. Bütün bir sırayı bu şekilde kaydırma yaparak tamamlayacağız. Yine sıra sonunda modelimizin, yani tepsimizin modelinin oluşturacak üst kısma geçişi anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaydırma yöntemi dediğimiz kısmı da bu şekilde tamamladım. Bakın görüntüsü daha hoş oldu. Şimdi son olarak da bir tane daha boşluğum kaldı. Buraya da kaydırma yöntemini uygulayacağım. Daha sonra tığımı ipimden geçirdim. Bunu şimdi üst kısma geçmemiz gerekiyor. Şimdi bu şekilde yaptığımızda şöyle de üst kısma geçebilirsiniz. Bakın buradan bir tane tığıma zincir çektim. İlmek aldım yani. Bu bu şekilde gözükecektir. Bu eğer sizin için sorun olmazsa ipinizi kopartıp tekrardan buradan başlamanıza gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde de devam edebilirsiniz. Ama ben şimdi bu şekilde görünmesini istemiyorum. Şu tabanımızın bu şekilde kalsın ve görüntüsü bu şekilde düzgün olması için buradan keseceğim ve ipimi yakacağım arkadaşlar. Bunu yakmazsak çözülebilir arkadaşlar. O yüzden şimdi buradan ben ipimi bu şekilde koparttım, kestim. Evet, buradan kesmiş olduğumuz ve yaktığımız ipi daha küçük 4 milim tığımızla şu arka kısma geçireceğim. Bunu da buradan kaydırma yöntemiyle yok edeceğim arkadaşlar. Şimdi daha küçük bir tığ aldım elime. Bu şekilde yapıyorum ve arka kısma, yani aşağıya getiriyorum. Burada daha sonra tığ yardımıyla şuralardan geçirerek ipimizi en başta yapmış olduğumuz o içten geçirmiştim. Bunu da bu şekilde siz daha küçük dediğim gibi tığ numarasıyla bunu bu şekilde tamamen geçireceğim, yok edeceğim arkadaşlar. Şimdi tabanımız bu şekilde hazır oldu. Üst kısmının geçişini anlatayım sizlere. Şimdi ipimizi alıyoruz. Kopartmıştık.
Şimdi başlangıç noktamız burası. Buradan da başlayabiliriz. Başka bir yerden de başlayabiliriz. Hiç sorun değil. Şimdi bakın burası kalınlaştı şu anda. Kaydırma yaptığımız şu kısımları, şurada bakın, şu kısımları ikisini birlikte alarak bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Şimdi ben ipimi bu şekilde geçireceğim buraya. Modelimin başlangıcını yapmış olacağım. Bir tane şimdi bu şekilde başladım. Daha sonra her sıraya bir tane, normalde bu şekilde alıyorduk tığımızı. Ben farklı bir model yapacağım için, ya bu modeli de çıktıkça, yani yukarıya çıktıkça anlayacaksınız. Tığımın üstünden değil de altından ipimi alacağım arkadaşlar. Bu şekilde çapraz bir görüntü elde etmiş olacağız. Şimdi bu kısımlara dediğim gibi ikisini birlikte almanız lazım. Eğer tekini alırsanız ipiniz yukarı doğru esner arkadaşlar ve hoş bir görüntü olmaz. O yüzden ve ipinizi de alışkanlık her zaman üstten alıyorum aldığım için şimdi alttan alıyoruz arkadaşlar. Bu modelde tığımızı ipimizin altından alıyoruz. Bu şekilde çapraz bir görüntü olmuş oluyor. Şimdi bakın modelimiz yaptıkça ortaya çıkacak. Ben bütün sırayı bu şekilde tığımızın altından alarak çapraz oluşmasını sağlayarak tamamlayacağım. Sıra sonunda yine anlatımını yapacağım arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, dediğim gibi çapraz olarak yapmış olduğumuz bu sıranın sonuna geldim ben. Şimdi birleştirme kısmımı sizlere anlatayım. Şurada başlamıştık. Bir tane sık iğne yaparak başlamıştık. Şimdi ipimizi bu şekilde sıkı tutuyoruz ve buraya kaydırma yöntemiyle bu şekilde tığımızı da ipimizden geçirdik. Yine bu şekilde sıkılıyoruz ki başlangıç noktamız çok belli olmasın. O yüzden başlangıç ve bitiş kısımlarını bu şekilde sıkı yaparsanız bitiş kısımlarınız çok fazla belli olmayacaktır. Şimdi bir üst sıraya geçmek için bir tane zincir çektim. Şimdi bu sırada modelimiz oturacak arkadaşlar. Modelimizi anlayacaksınız. Şimdi bir tane zincir çekmiş olduğum kısmın hemen dibine batıyorum. Yine tığımı, yani ipimi tığımın altından alıyorum arkadaşlar. Çapraz yapmaya devam edeceğiz.
Çapraz yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi birinciyi bu şekilde kısa olarak çapraz yaptım. İkinci batışımızı da çapraz yaptığımız sık iğnelerin en dibine arkadaşlar batıyorum. Yine ipimi tığımın altından aldım. Bu şekilde uzun bir ip çıkartıyoruz ve tığımızı ipimizden geçiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bu sırayı bir tane bu şekilde yukarıdan, yani sık iğne yaptığımız şu kısımların ara boşluklarından geçiriyoruz. Bir tanesini böyle yapıyoruz arkadaşlar. Diğerini de şu sık iğne yaptığımızın dibine batıyoruz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde bu sırada oluşmuş oluyor arkadaşlar. Bu arada ipinizi de mümkün olduğunca, yani ne çok sıkı ne de gevşek, aynı ayarda tutarsanız tepsiniz yani daralmaz. Hani bazı yerlerde daha esnek durur, bazı yerlerde daha sıkı durur. Bunu yaşamazsınız. O yüzden ipinizi mümkün olduğunca aynı ayarda tutarsanız tepsinizin görüntüsü daha güzel olacaktır. Şimdi bu sırayı da göstermiş olduğum gibi bu şekilde tamamlıyoruz. Bir sonraki sırada yine nasıl batacağız anlatacağım arkadaşlar. Evet, şimdi sıramızın sonuna geldik arkadaşlar. Başlangıcımızda kısa başlamıştık. Bitişi uzun oldu. Bu şekilde sıramız tamamlanmış oldu. Yani modelimiz tam olarak oturmuş oldu arkadaşlar. İstediğimiz gibi oldu. Şimdi kaydırma yöntemiyle birleştirmemi yapacağım. Yine ipimi sıkıyorum ve buradan kaydırarak birleştirme kısmımı tamamladım. Yine bir üst sıraya çıkmak için bir tane zincirimi çektim. İpimi sıkıladım. Daha sonra kısa batmış olduğum kısma bu şekilde uzun batacağım arkadaşlar. İpimi yine alttan alıyorum. Bu şekilde şimdi kısa olan yerler uzun olacak. Uzun olanların bu kısımları da kısa olacak arkadaşlar. Sıralama yine aynı. Bir uzun, bir kısa olarak bu sıramızı da bu şekilde devam ettirdiğimizde modelin asıl halini, yani bu şekilde oluşmuş olacak arkadaşlar. Şimdi sıra sonuna kadar bir uzun, bir kısa yaparak devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ben 3. sıramızın sonuna geldim. Şimdi kaydırma yöntemiyle birleştirmemi yapıyorum. Ve bir üst sıraya geçmek için de bir tane zincir çekiyorum. Burada uzun başlamıştık. Hemen zincirimizin dibine kısa batıyoruz arkadaşlar. Yine ipi tığımızı, yani ipimizi tığımızın altından alıyoruz. Kısa kalan kısma da uzun olarak batıyoruz. Sıralarımızı yine bu şekilde bir kısa, bu sırayı bir kısa bir uzun olarak tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz ölçüye gelene kadar devam edebilirsiniz siz. Hatta tepsinizi örerken şu şekilde hafif içe kıvrılıyor olabilir. Arada şöyle şöyle düzeltebilirsiniz. Bu sepetinizi örerken de daha düzgün durmasını sağlayacaktır. Daha iyi şekil almasını sağlayacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi siz istediğiniz yüksekliğe gelene kadar örüp tamamlayabilirsiniz. Ben de evet, tepsimizin ben size son bitiş kısmını da anlatacağım. Toplamda ben 5 sıra bu şekilde ördüm arkadaşlar. Ölçtüğümde de 5 santim şu anda buranın yüksekliği. Dediğim gibi siz istediğiniz yüksekliğe geldiğinizde tepsinizi bitirebilirsiniz. Şimdi bitiş kısmını nasıl yapıyorum onu anlatacağım sizlere. Şimdi 5. sıramı da bu şekilde bitirdim ve kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi ipimi tığımdan bu şekilde çıkartıyorum. Daha sonra tığıma herhangi bir şekilde ip almadan tabanda da yaptığımız gibi kaydırma yöntemini yapacağız arkadaşlar ki şu kısımlarımız daha tok ve daha düzgün durması için. Şimdi bu şekilde şu sık iğnelerimizin arasından tığımızı geçiriyoruz ve tığımızı, ipimizi aldık ve daha sonra hiçbir şekilde ipimizi tığımızı dolamadan bu şekilde kaydırma yöntemiyle bitişlerimizi yapıyoruz arkadaşlar.
Çok fazla sıkmayın bu kısımları, kaydırma yapacağımız kısımları sıkmayın. Çünkü sepetinizin ağız kısmı bu şekilde içe doğru kıvrılacaktır. O yüzden mümkün olduğunca ipinizin geldiği gibi tığınızı bu şekilde kaydırma yöntemiyle bakın bu şekilde şu görüntüyü vereceğiz arkadaşlar bitiş kısmına da. Bunu tamamlayıp sıra sonunda bitişi anlatıyorum. Tepsimizin son bitiş kısmına da bu şekilde geldim ben. Kaydırma yöntemi yaptığımız kısımları. Şimdi son olarak kaydırma yaptığım kısmın sonuncusuna geldim ve bu şekilde ikisini birlikte geçirerek kaydırmamı yaptığım kısmı tamamlayıp buradan şimdi ipimi keseceğim ve tığımdan çıkartıp arka kısmı alacağım. Yine dediğim gibi ipim polyester olduğu için yakıyorum arkadaşlar. Sökülme olmaması için. Şimdi ipimi bu şekilde kestim ve çakmağımla yaktım. Şimdi buradan bitirmiştim zaten. Şimdi bu kısımdan arkaya ipimi bu şekilde geçiriyorum arkadaşlar. Daha ince bir tığ yardımıyla şimdi şöyle ipimi alacağım ve arka kısma geçirdim. Tepsimin arka kısmı arkadaşlar burası. Şimdi ben bu ipimi buralardan daha ince bir tığ yardımıyla 4 numara olur, 2,5-3 numara olur. Buralardan bu ipimi bu şekilde gizleyeceğim. Şimdi tepsimin deri saplarını da dikmek için bu şekilde yapacağım. Ve şöyle bakın şu aralarında toplamda 1, 2, 3, 4, 5. Beşer tane bu şekilde şu fıstıklar diyebiliriz. Bunların aralarında beşer tane böyle boşluk oluşacak şekilde iğne iplik yardımıyla, yani kendine en yakın iğne iplikle çaprazlamasına bu şekilde dikeceğim ve orta kısmını da hizalayıp handmade etiketini de dikeceğim. Daha sonra bitmiş halini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Tepsimizin bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Ben saplarını dediğim gibi çapraz bir şekilde ve şuralardan diktim. Yani şu iç kısımlarında, yani görmüş olduğunuz gibi şu kısımlarda ipimin rengi belli olmaması için şu kısımlardan, iç kısımlarından bu şekilde iğne iplik yardımıyla Birkaç kat bu şekilde diktim arkadaşlar ve bitiş yerimi de şuraya getirdim ki yani şuradan baktığımızda karşıda görüntüsü hoş olmayacağını düşündüğüm için bu şekilde yanda bırakmayı tercih ettim. O sizin isteğinize bağlı tabii ki. Ortaya da etiketimiz çok uyumlu oldu bence. Tabanımız, sapımız ve etiketimiz bu şekilde gayet şık ve güzel bir tepsi oldu arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın.